Ver onu bana hırsız. Sultan hediye verdi. Vermem. Vereceksin. Ver. Hürrem.
Sultan Süleyman verdi adım.
Babam mı? Onu tanıdın mı?
Çok tanıdım.
Her kim ki buna cüret ederse
Onu Topkapı'ya bekliyorum. Dertlerini dinleyeceğim.
Hünkârım, saraya giderken deniz yolunu kullansanız. Emniyetiniz için.
Şemkey.
Sultanımızı arabasına kadar refakat et.
Bir adım daha atarsan senin kelleni alırım. Ben değil sultanım. Nigar otursun. Zira o da sizler gibi İbrahim Paşa'nın arkasından gözyaşı döküyor.
Sakın! Sakın rahmetlinin adını ağzına alma.
Paşamızın çorbasını getir.